Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Survivor'ı Hulk oynuyoruz. Yanımda bir misafir var. Adı Özgün Devrim Özkaya. Merhaba de. Merhaba de yardımcılara. Evet. Dün biliyorsunuz benden konuşmuştu Brawl Stars oynarken. Ve şu an uçan arılı almıştım ben. Robux'tan uçuyorum. Aynen.
Neredesin sen?
Uçuyorum Özgün şu an.
Ne?
Şu an uçuyorum ben, görmüyor musun? Böyle zırhım var.
Ben bir ağacın var ya en
Yani şeyin en tepesinde mi? Çatının.
Evet.
Ben oradayım ki.
En son ağaçta bir tane şey daha var ya Allah.
Ağaç mı?
Çatıdayım. Çatıdayım, çatıdayım.
Çatı.
Şu anda çatıdayım.
Gel lan buraya.
Çatıda.
<laughs> Oğlum Hulk'la dalga geçtik lan. Özgün, ışıklar çıkıyor.
Allah!
Ben uçuyorum.
Yakalayacak var ya. Çok korktum.
Yakalayınca ne yapıyor Özgün?
Öldürüyor.
Tam kafanda mı?
Bana bir şey
Ekipman alacağım ve Hulk'u öldüreceğim. Silah da alıyorum. Özgün silah alalım, Hulk'ı ateş edelim.
Silah yok ki burada.
Var. Bir tane silah var. Aa, o gözlükmüş. Özgün kafama bak.
Kapatacağım da ruh burada. Bu kadar seslenme bak. Merhaba. Merhaba.
Evet. Hulk'un etrafında geziyor.
Oha!
Allah. Ya ne yapıyor? Koş.
Özgür şu an videodayım. Sessiz ol.
Ben yine gireceğim.
Tamam. Ben bekliyorum seni.
Girdim.
Şu an Hulk'tan tek kaçma yolu bu. Uçan halıyla. Hulk neredesin? Beni yakalayamaz. Ezik ha ak.
Baba.
Ben motor alacağım. Aha! Çekme silahı var Özgür oyunda.
Nerede? Zaten aldım onu ben.
Böyle böyle fırlatıyorsun, Hulk'ı kendine çekiyorsun. Dalga geçmek için herhalde. Şu an benim elimde atacağım Hulk'a.
Ya.
Aha orada. Hulk'ı gördünüz mü arkadaşlar?
Ya.
Al bakayım.
Ben de varım arkadaşlar, o benim istediğim.
Arkadaşlar bakın lan. Kafasının üstündeyim şu an.
Ben
Uçuyorum, gördün mü? Oğlum benden gir. Uçuyorum. Şu an Hulk'ın tepesindeyim.
bakın.
Oha, adamı eziyor resmen. Ben de kafasında gidiyorum.
Kafasında geziyor, duruyor git. Sen niye yoksun oyunda?
Çünkü benden girmedin herhalde.
Aa evet, senden bildim. Ben.
Şu an Hulk'la dalga geçiyorum resmen.
Ya benim oynadığım oyuna gir. Sana bir şey göstereceğim. Oyunda. Onu biliyor musun, göstereceğim.
Uçuyorum.
Bartu bir şey oyundan çık. Sana bir şey göstereceğim.
Özgür ben sıkıştım ve şu an Hulk'tan balonla kaçıyorum.
Bir oyundan çık, sana bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum, oyundan çıkıyorum.
Bölüyorsun sonra.